Herkese merhaba. Bugün öyle bir konuya dalıyoruz ki kökleri binlerce yıl öncesine uzansa da yankıları bugünün kimlik tartışmalarının ta göbeğinde. Konumuz Antik Sümerler. Peki bu iddia ne kadar doğru? Yani bu bir tarihsel gerçek mi? Yoksa modern bir kimlik arayışının geçmişe yansıması mı? Gelin kanıtlara şöyle bir birlikte bakalım.
Ve işte o meşhur soru. Antik Sümerler bütün büyük dinlerin kaynağı mıydı? Biliyorsunuz, özellikle Sümerolog Muazzez İlmiye Çığ gibi çok değerli araştırmacıların çalışmalarıyla bu tez iyice popülerleşti. Ve açıkçası eğer doğruysa tarih ve inanç algımızı kökünden sarsacak bir potansiyele sahip. Ama asıl mesele şu: bu iddia ne kadar sağlam, temelleri ne kadar güçlü? Bakın, ortaya atılan teori gerçekten çok ama çok kapsamlı. Diyor ki, Sümerler sadece medeniyetin beşiği değil, aynı zamanda biz Türklerin de atası. Bununla da kalmıyor, dahası var. İddiaya göre Sümer mitolojisi daha sonra gelen bütün o kutsal anlatılarında ana kaynağıymış. Yani her şey oradan çıkmış. Ama tabii her hikayede olduğu gibi burada da madalyonun bir diğer yüzü var. Bu popüler anlatıya durun bir dakika diyen, kanıtları ve hatta işin altındaki niyeti sorgulayan çok ciddi bir karşı argüman mevcut. İşte biz de bu analizde tam olarak bunu yapacağız. İki tarafı da masaya yatırıp mercek altına alacağız.
Haydi o zaman konunun derinliklerine inme vakti. Yol haritamızda şöyle: önce şu meşhur teoriye bakacağız, sonra ona gelen eleştirilere, yani karşı argümana. Dil ve metinler meselesine gireceğiz, Sümer inancının üç dönemine dair farklı bir bakış açısını inceleyeceğiz. Ve son olarak bu tartışma bugün bizim için neden bu kadar önemli, ona değineceğiz.
Peki, başlayalım. İlk durağımız bu kadar çok konuşulan, bu kadar yankı uyandıran o meşhur teori. Yani Sümerler, Türkler ve dinler arasında nasıl bir köprü kuruluyor, iddialar ne?
Teorinin diyelim ki dört tane ana direği var. 1. Sümerler bir Türk halkıydı. 2. Sümer diliyle Türkçe akraba. 3. Ki belki de en çarpıcısı bu, Sümer mitolojisi daha sonra gelen bütün dini hikayelerin köküdür. Hatta tek tanrılı dinlerin bile. Ve 4. Bu görüşün kökenlerinin aslında 1930'lardaki milliyetçi tarih tezlerine dayandığı söyleniyor.
Tamam, teoriyi anladık. Şimdi gelelim madalyonun öbür yüzüne, yani bu popüler teoriye yöneltilen eleştirilere. Karşı argüman ne diyor? Bu tarihsel anlatıyı nasıl, hangi yöntemlerle çürütmeye çalışıyor? Şimdi odak noktamız bu.
Eleştirinin mantığı da tıpkı teori gibi dört temel direk üzerine kurulmuş. Birincisi, dilsel bağ çok zayıf. Yani diyorlar ki o kelime benzerlikleri yüzeysel, hatta yanlış yorumlanıyor. İkincisi, Tanrı kelimesi tamamen yanlış anlaşılıyor, o kelimenin tek bir anlamı yoktu deniyor. Üçüncüsü, tarih düzleştiriliyor, yani Sümerlerin inançlarındaki farklı dönemler görmezden geliniyor. Ve dördüncüsü, en can alıcı iddia, bu teorinin arkasında ideolojik bir amaç var: Türk halkını İslam'dan uzaklaştırmak.
Evet, şimdi biraz daha teknik bir alana giriyoruz. Eleştirinin kalbine, yani dil ve metinlerle ilgili kanıtlara. İddialar ve karşı iddialar somut olarak neye dayanıyor? Gelin bu kanıtları bir de biz sorgulayalım. Şimdi teoriyi savunanların en çok öne sürdüğü örnekler genellikle bunlar oluyor. Mesela Sümerce'de dingir, Türkçe'de Tengri ya da Sümerce'de me, Türkçe'de men yani ben. Kulağa çok benzer geliyor, değil mi? Ama eleştiriyi yapanlar diyor ki durun bakalım. Binlerce kelimesi olan iki dil arasında böyle birkaç tane benzer kelime bulmak istatistiksel olarak zaten mümkün. Bu bir tesadüf olabilir, köken kanıtı değil. Yani sırf bu birkaç kelimeye bakarak bütün dil ailelerini birbirine bağlayamazsınız.
Ve geldik karşı argümanın belki de en kilit noktasına, Tanrı kelimesinin yorumlanması. Eleştiriye göre asıl hata burada başlıyor. Çünkü diyorlar ki bu Sümerce kelimeyi alıp tek bir anlama, yani ilah anlamına sıkıştırmak büyük bir yanlış. Bu kelimenin aslında üç farklı kullanımı varmış. Bazen tek yaratıcı için kullanılıyor, bazen diyelim ki ilahlaştırılmış melekler ya da peygamberler için, bazen de Nemrut gibi kendini tanrı ilan etmiş krallar için. İşte bu ayrımı yapmadığınızda Sümerleri otomatik olarak çok tanrılı bir toplum olarak etiketlemiş oluyorsunuz. Bütün mesele bu ince ayrımda yatıyor.
Eleştiri, başka metinsel yanlış yorumlamalar olduğunu da söylüyor. Yani metinlerin sanki belli bir anlatıya uysun diye zorlandığını iddia ediyor. Mesela ne gibi? İşte bir metinde geçen üzgün bir hükümdar hemen ağlayan bir tanrı olarak yorumlanmış. Veya Cebrail meleği dişi bir tanrıça olarak anlatılmış. Kaynak burada güzel bir benzetme yapıyor. Tıpkı bizim kültürümüzde Hazret kelimesinin hem Allah için hem peygamberler için hem de önemli devlet adamları için kullanılması gibi. Şimdi biz bu üçüne de Hazret diyoruz diye hepsi aynı ilahi seviyede mi oluyor? Hayır. İşte Sümer metinlerinde de böyle bir nüansın gözden kaçırıldığı söyleniyor.
Peki eleştiriyi yapanlar sadece bu yanlış deyip bırakıyor mu? Hayır. Sadece mevcut teoriyi yıkmakla kalmıyorlar, yerine bambaşka bir tarihsel model koyuyorlar. Peki neymiş bu model? Onlara göre Sümer inancı aslında nasıl bir yolculuktan geçmiş olabilir? Ve işte karşı anlatının belki de en çarpıcı iddiası burada. Bu görüşe göre Sümerlerin inanç tarihi aslında üç ayrı dönemden oluşuyor. İlk dönem, İbrahim öncesi dönem, yani bölgede çeşitli halkların ilk kez bir araya geldiği zamanlar. Sonra ikinci dönem geliyor, İbrahim'in etkisi. Bu dönemde konuşmacıya göre halk tek tanrılı bir inanca geçiyor. Hatta kaynak bunu doğrudan Müslüman oldular diye tanımlıyor. Ve üçüncü dönem, bozulma dönemi. Yani İbrahim'den sonra bu tek tanrılı inanç tahrif ediliyor ve işte o bildiğimiz tabletlerde okuduğumuz çok tanrılı mitler ve hikayeler ortaya çıkıyor.
Yani işin özü şu, bu eleştiriye göre çok tanrıcılık Sümerlerin başlangıcı, kökeni falan değil. Tam tersi, bu bir sapma. Asıl inancın, yani tek tanrılı dönemin sonradan bozulmuş hali. Anlayacağınız bu iddia bütün o bildiğimiz Sümer anlatısını tepetaklak ediyor.
İyi de binlerce yıl önceki Sümerlerden bize ne, değil mi? Yani bütün bu antik tarih tartışması bugün bizim için neden önemli olsun ki? İşte kaynağa göre bu konu hiç de öyle tozlu raflarda kalması gereken akademik bir tartışma değil. Günümüze çok ama çok ciddi yansımaları var.
Konuşmacının asıl endişesi işte tam da bu alıntıda yatıyor. Üst üste koyduğunuz yanlışlar bu topraklardaki gençlerin İslam dininden uzaklaşmasına vesile oluyor. Yani deniyor ki bu teori sadece geçmişi yanlış yorumlamakla kalmıyor, bugünün gençlerinin inanç dünyasını da doğrudan etkiliyor. Mesele bu kadar ciddi.
Yani özetleyecek olursak eleştirinin vardığı sonuç şu. Bu teori masum bir tarihsel hata değil. Bu bir manipülasyon. Asıl amacı ne peki? Türklere İslam öncesi çok tanrılı, pagan bir köken yaratmak. Ve bu yolla bizim mirasımız zaten Sümer, bizim dine ihtiyacımız yok fikrini yaymak. İddia bu kadar net.
Ve bu derin tartışmayı hepimizin üzerinde düşünmesi gereken daha geniş bir soruyla noktalayalım. Acaba biz geçmişe bakarken gerçekten ne arıyoruz? Tarihin kendisini mi, yoksa bugünkü kimliğimizi, bugünkü duruşumuzu haklı çıkaracak bir ayna mı? Cevabı size bırakıyorum. Belki de bu cevap tarihin kendisi kadar karmaşıktır. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.